Peygamberler şehri Şanlıurfa'dan karlı bir günde bütün Müslümanlara selam olsun. Rabbim bolluğun ve bereketin sembolü olan üzerimize lapa lapa kar yağdırıyor. Rabbim her yeri beyaza bürüdü. Coğrafyamızda ve bölgemizde insanlar Allah'tan umut kestiler ve şöyle dediler: Allah yağmur yağdırmıyor. Bu sene kuraklık geçecek. Ekseriyet olarak bölgemizde fıstık üretimi Gaziantep ve Urfa bölgesinde yapılmaktadır. Ağaçların dibini açarak yapay sulamaya başladılar. Allah'a dua edenler hiçbir zaman umut kesmemesi gerekir. Çünkü Allah kendisine umut bağlayanların umudunu boşa çıkarmaz. Biz hutbelerde, vaazlarda Allah'tan yağmur nimetini isterken Allah daha fazlasını verdi. Allah yer altı su ihtiyacını giderecek, yer üstü her yeri suyla dolduracak, üzerimize kar yağdırıyor. Kalın kalınlığı şu anda kırk santime ulaştı. Değerli Müslümanlar, kıymetli dostlar, dini bilgilendirme için sayfalarımızı takip etmeyi unutmayınız. Rica ederim. Ben Tahir Yaprak Hoca, Peygamberler şehri Şanlıurfa'dan dua ve selam ile Allah'a emanet olunuz ve